Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar bu isimde gördüğünüz gibi arkadaşlar birazdan ameliyat olacağım. Doktor gelecek. Ve arkadaşlar daha dinleniyorum. Burada ameliyattan sonra da dinleneceğim. İhtiyacım olan her şey var. Televizyon var. Bu var, bu var, her şey var. Tuvalet var. Her şey var ihtiyacım olan. Önlüğümü de giydim.
Tabii
Ayakkabı, terliğim var, her kıyafet de getirdik. Ve arkadaşlar buraya bazı akrabalarım gelebilirmiş değil mi anne?
Evet anneciğim.
Bir anneannem, anneannemi babam almadı.
Anneannem.
Yoldan alalım dediler. Yani işi olduğu için al, alamadı.
Evet
İşi olamadığı için alamadı. O yüzden anneannem, anneannem konumunu aldı, geliyor şu anda.
Konumunu aldı.
Bir anda bir tane bilezik tak taktılar. Böyle. Burada özel bilgilerim var galiba. Sabahtan beri böyleyim.
Tamam
Ve arkadaşlar biraz sohbet ediyoruz şu anda. Çünkü arkadaşlar yani ameliyat olduğum videosunda böyle böyle arkadaşlar orada bakın şimdi. Annem burada olsa kumandayla ne yapardı? Normal normal izlerdi. Babam normal, ben normal. Miraç abim ıh, ıh, ıh. Ablam normal. Miraç abim böyle hop hop çeviriyor, kırardı.
Sadece bağırsakla biraz safra
Ve arkadaşlar bu arada şu anda saat dokuza otuz üç geçiyor. Ve arkadaşlar beş gün okula gitmeyecekmiş. Bugün çarşamba günü, cumartesi ve pazarı saymazsam. Neyse. Doktor, doktor beni birazdan ameliyat edecek. Burada ihtiyacım olan her şey var. Ben size dememiş miydim yaparım bu videoyu diye. Yap yaparım dedim. Ve arkadaşlar bu arada bunu gizliye almışım.
Şakacı da
Özür dilerim. Bu arada arkadaşlar benim aklıma şöyle bir şey geldi. Hiç ameliyat oldunuz mu? Arkadaşlar eğer yani birden fazla e, ameliyat olduysanız yorumlara yazın. Söyleyin, tamam mı? Neyse. Görüşürüz. Öptüm. Arkadaşlar ama her şeyi bak yapması gerekenler şu. Sizin için, sizin için değil de kulağım için ameliyat oldum. Buramdan ameliyat olacağım. Buramın içi. Yani geniz etim. Geniz eti denir ona değil mi?
Arkadaşlar ihtiyacım olan her şey olduğu için arkadaşlar burada telefon bile var. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biraz kısa kısa gibi geldi bana. Neyse. Arkadaşlar son bir şey gösterip videoyu kapatacağım. Şöyle bakın. Şöyle. Şöyle bu hastanenin adı Medipol adı. Ve Bahçeli Evler. İşte burası benim odam. Burada annem babam var. Burada annem babam var. Sohbet ediyorlar sabahtan beri. Arkadaşlar bu arada
Bu fark etmez.
burada annem annem üstümü çıkartıp önlüğümü geride önlüğümü. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
چما صدقي
Anne babam sohbet etmeyecek ama kısa bir konuşalım. Daha video sonlandırmayacağım ama arkadaşlar terlik verdi. Terlik verdiler ailem işte öyle. Neyse, neyse arkadaşlar. Burada her şey var. Ve arkadaşlar şunu da gösterip videoyu kapatıyorum. Bakın burada bir tane bakın.
موضوع.
Çok iyi. Ben bununla, bununla böyle böyle yapmayı çok seviyorum. Böyle neyse. Evet arkadaşlar videomun sonuna geldik. Görüşürüz. Ameliyatta uyutulacağım. Yani neyse hadi görüşürüz. Öptüm, bye.